Din ve Hayat programından herkese selamlar. Bu dersimizde, bu programımızda mezhep kelimesini ele alacağız. Mezhebin tarifini, çeşitlerini, sağladıklarını ve mevcut mezhepleri kısaca hatırlatacağız. Bu çok geniş bir program olmayacak mezheple alakalı, sadece hatırlatma babında. Bizim programımız daha çok fıkıh sahasında olacak, Din ve Hayat programı. O açıdan programda konulara girmeden önce bazı kavramları bilmemizde fayda var. Mezhep kelimesi de bunlardan bir tanesi. Mezhep sözlükte üç kelimeyle karşılanabilir. En azından zihnimizde böyle bir yer etmesi iyi olur. Gitmek, yol ve yöntem. Mezhep kelimesinin sözlükteki karşılığı gitmek, yol ve yöntem. Terim olarak, yani dini sahaya girdiğimizde ne manaya gelir? Dinin anlaşılmasında ve yaşanmasında takip edilen yol, yöntem, metot diyebiliriz. Ayrıca şunları da söyleyebiliriz. Mezhep dinin bir yorumudur, bir yaşam biçimidir. E, tabii ki bu dinin yorumu, dinin kaynakları etrafında olur. Yani Kur'an ve sünnet yorumlanır. Dinin yorumu derken bunu kastediyoruz. Kur'an ve sünnet yorumlanır. Kur'an ve sünnet açıklanır. Ve tabii ki bu yorum yine Kur'an ve sünnetin belirlediği prensipler çerçevesinde olur. Yani yorum yapacak insan, ehil insan, Kur'an'ı ve sünneti yorumlarken yine Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu prensipler çerçevesinde yorumlar. Belli bir çerçeve içerisinde, o çerçevenin dışına çıkmaz. Yani keyfi yorumlara girmez, belli bir disiplin içerisinde yorumunu yapar. Yorumu kim yapar sorusu akla gelecek burada, ee, gelebilir. Ee, yorumu kim yapar? Tabii ki herkes yapamaz. Öncelikle bu işin ehli olması lazım. Ehil dediğimizde de o işe ehli olan insanlar genelde alimler olarak bilinir. Biz bunlara müçtehitleri de ekleyelim. Ee, her alim müçtehit değildir. Öncelikle müçtehitler yorum yapar. Sonra alimler yapar. Yani Kur'an'ı ve sünneti bilen e, müçtehit ve alimler bu yorumu yaparlar. Tabii bu yorumlar yapıldıktan sonra onların etrafında ulema e, bu yorumlara katılır. Katılmayan da olabilir ama katılırlar. Böylece bir e, müçtehitler, alimler yorumu ortaya çıkar. Daha sonra da halk bu yorum ve görüşleri benimser ve böylece zamanla bir mezhep ortaya çıkar. Mezhebe e, kısaca dini anlama ve yaşama formu da diyebiliriz. Yani böyle bir kısa tarif olarak da aklımızda kalabilir. Dini anlama ve yaşama formu diyebiliriz mezhebe.
Bir mezhebin oluşması ve devam etmesi için iki şey çok önemlidir. Sistemli olması ve kendi içerisinde tutarlı olması. Tabii bir sistem olacak, sistem içerisinde yorum yapılacak ve bu sistem, bu yorumlar kendi içerisinde tutarlı olacak. Bu şekilde olursa sistem oturur, mezhep oturur ve mezhep devam eder. Günümüze kadar gelen bu şekilde dört ana mezhepten bahsedeceğiz birazdan. Nitekim e, mezhep imamlarının yaşadığı dönemlerde Hicri ikinci asır, üçüncü asır diyebiliriz. O dönemde yaşayan pek çok mezhep imamı olabilme çapında insanlar vardı, alimlerimiz, müçtehitlerimiz vardı. Ama ortaya koyduğu yorumlar bir sistem haline dönüşmediği için mezhebe e, evrilmedi, mezhep oluşmadı ve o şekilde görüş olarak kaldı sadece ve günümüze kadar dört tane mezhep bu şekilde geldi. Burada şöyle bir soru da akla gelebilir. Yani din ortadayken, dinin kaynakları Kur'an ve sünnet ortadayken mezhebe ne gerek var? Herkes doğrudan Kur'an ve sünnete müracaat etse ve oradan alacağını alsa, yapacağı yorumu yapsa, yaşayacağını yaşasa gibi bir e, soru sorulabilir. E, bu insana makul de gelebilir, mantıklı da gelebilir ama işin içine girildiğinde öyle çok kolay olmadığı anlaşılacaktır. Yani dini yorumlamak bir defa herkesin işi değil. Az önce bahsettiğimiz gibi bu işin ehli olması lazım, alim olması lazım, müçtehit olması lazım. E, takdir edersiniz ki herkes de alim olamaz, herkes de müçtehit olamaz. Herkese al Kur'an'ı, al hadisleri kendine göre anla, yaşa diyemeyiz, denemez. Bir defa Kur'an e, ne demiş ve ne maksatla demiş? Peygamber Efendimiz ne demiş? Ne maksatla demiş? Niçin demiş? Tamam, e, ne demiş olduğunu herkes oturup okuyabilir. Türkçe meallerden, Türkçe e, tercümelerden de insan Allah'ın ne dediğini anlayabilir. Ama niçin dediğini, ne demek istediğini herkes anlayamaz. İşte bu noktada bir yorumcuya ihtiyaç var. Bir e, yorum yapacak ehil insana ihtiyaç var. Kaldı ki bugün bile dini bilen insanlar, şöyle böyle bilen, yaşayan insanlar mutlaka kafalarına gelen soruları soracak birilerini ararlar. İnternetten sorarlar, karşılaştıkları hocalara sorarlar, müftülere sorarlar. Bu da gösteriyor ki herkes dini kaynaklarından anlayıp yorumlamaya ve ona göre yaşamaya muktedir değil, mutlaka bir bilene ihtiyaçları var. İşte genel manada bu bilenler bizim alimlerimiz, müçtehitlerimiz oluyor.
E, mezhep bu yüzden var. Yani soru sormaya ihtiyacımız var, anlamaya ihtiyacımız var. Bilmediğimiz konuları birisine sormaya ihtiyacımız var. O birisi işte karşımızda bir alim oluyor, bir müçtehit oluyor ve zamanla bunlar bir mezhep imamı olmuşlar. E, mezhep imamlarına soru sorulmuş, onlar sorulara cevap vermişler, görüş bildirmişler, yorum yapmışlar derken zamanla bu görüşler, bu yorumlar etrafında mezhepler oluşmuş. Öyle birden kurulmuş bir sistem değil, bir e, müessese değil, bir dernek, vakıf değil yani mezhep. iki üç asır boyunca oluşmuş bir sistemden bahsediyoruz. O zaman şu andaki esas sorumuza gelelim. Mezhep bize ne sağlar? Neden mezhebe ihtiyaç var? Bir defa mezhep kolaylık sağlar. Dini anlamada, yorumlamada kolaylık sağlar. Yani bir Hanefi mezhebine mensup insan neyi nasıl yapacağını az çok bilir. Yani ilgiliyse, kitap okuyorsa, e, Hanefi mezhebine vakıfsa neyi nasıl yapacağını bilir. İkincisi, dini yasama, yaşamada mezhepler disiplin oluşturur. Keyfi yorumlardan insanı kurtarır, şüphelerden kurtarır, fikir kargaşasından kurtarır. Yani değişik rivayetler var, çeşitli manalara gelebilecek kelimeler kullanılmış ayetlerde, hadislerde, şu manada mı, bu manada mı gibi herkesin fikir kargaşasına girmesi mümkün. İşte mezhepler bir yol çizerek, bir metot ortaya koyarak diyor ki bu yoldan gidebilirsin, bunu tercih edebilirsin. Ve mezhebi tercih eden insan o yoldan gidince doğruyu bulur, doğruyu elde eder, doğruyu yaşamış olur. İşte e, bunu sağlar mezhep. Ve bu da insana bir disiplin oluşturur, kargaşadan kurtarır, zihni, kalbi şüphelerden uzaklaştırır. Bir diğer faydası da mezhebin hukuki birliği sağlaması. Evet, kısaca kolaylık oluşturur, şüphelerden uzaklaştırır, bir disiplin oluşturur mezhep. Ayrıca bir hukuki birlik sağlar. Mezheplerin çeşitlerine gelince öncelikle dinin bölümlerini bir defa hatırlamış olalım. Dini üç bölüme ayırmıştık. İnanç bölümü, fiil, ibadet bölümü ve ahlaki bölüm diye. Bunlardan itikadi bölümde oluşan mezhepler var. İnanç mezhepleri, itikadi mezhepler diyoruz bunlara. Birazdan isimlerini zikredeceğiz. İbadetlerle, hareketle, mükellefin fiilleriyle alakalı, pratiklerle alakalı oluşan mezhepler var. Onları da birazdan zikredeceğiz. Bir de ahlaki, tasavvufi bölümde oluşan e, sistemler var. Bunlara biz mezhep demiyoruz ama tarikat diyebiliriz mesela. O sahada da tarikatlar var. Mezhep deyince daha ziyade bu inanç ve ibadet bölümlerinde oluşan mezhepleri kastediyoruz. İtikadi mezhepler çok o fıkıh bölümüne girmediğinden, fıkıhın sahasına girmediğinden dolayı orada kalıyor. Onlara zaten fazla girmeyeceğiz biz. Ama zaman zaman oraya da temasımız olacak. Biz esas fıkıh sahasında dolaşacağız ve fıkıhtaki mezhepler e, içerisinde Görüş, görüşleri alacağız, görüşler soracağız, görüşleri bildireceğiz. Daha çok dolaşacağımız saha fıkıh sahası olacak ve fıkıh sahasında da oluşmuş mezhepler var. İtikadi mezhepler denince e, dinin en birinci bölümü itikattı. İtikadi sahada iki tane mezhep oluşmuş. E, Eş'ari mezhebi, Maturidi mezhebi. Eş'ari mezhebi İmam Eş'ari'nin görüşleri etrafında oluşmuş bir mezhep. Tabi bu da yine zamanla oluşuyor. İkinci mezhepte Maturidi, İmam Maturidi Hazretlerinin görüşleri etrafında oluşmuş bir mezhep. Bu ikisi arasında çok ciddi bir farklılık olduğu söylenemez. Detaylarda farklılıklar var ama böyle e, toplamda baktığımızda, genel olarak baktığımızda inancımıza dair çok ciddi bir farklılık e, bilmeyiz, görmeyiz. Yani Maturidi de olsa insan, Eş'ari de olsa inancı sağlam bir şekilde yaşıyor demektir. Ameli mezheplere gelince bizim fıkıh sahasında oluşan mezhepler esas bunlar. Öncelikle Hanefi mezhebi, İmam Ebu Hanife, İmam Azam da diyoruz. Ebu Hanife Hazretlerinin görüşleri etrafında oluşmuş mezheptir Hanefi mezhebi. İkincisi Maliki mezhebi, İmam Malik Hazretlerinin görüşleri etrafında. Üçüncüsü Şafii mezhebi, İmam Şafii Hazretlerinin görüşleri etrafında oluşmuş. Dördüncü olarak da Hanbeli mezhebi, İmam Ahmet bin Hanbel'in görüşleri etrafında oluşmuş. Bu mezheplerin görüşlerine, bakış açılarına zaman zaman temas edeceğiz konularımızı işlerken. Baştan böyle isim olarak bilmekte fayda var. Burada bir ana kavramı da açıklamak istiyorum. Çünkü derslerimiz esnasında bunu sıkça kullanacağız. Ehli sünnet vel cemaat tabiri, kavramdan ziyade bir tabir bu. Ehli sünnet vel cemaat tabiri. Az önce saydığımız Eş'arilik, Maturidilik inanç sahasında, fıkıh sahasında Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli mezhepleri, bunların toplamının temsil ettiği yola ehli sünnet vel cemaat deniyor. Ee, nedir ehli sünnet vel cemaat? Ee, sünnetten maksat nedir? Cemaatten maksat nedir? Sünnetten maksat Peygamber Efendimizin sünnetidir. Peygamber Efendimizin yoludur, yaşayışıdır. Cemaatten maksat da sahabe efendilerimizdir. Ehli sünnet vel cemaat dediğimizde e, bu yolda olanlar, Peygamberimizin sünnetine tabi olanlar ve sahabeyi takip edenler demektir. Ehli sünnet vel cemaat dediğimizde aslında çok büyük bir e, Müslüman topluluktan bahsediyoruz. Yani Müslümanların genelinden bahsediyoruz. Müslümanlar genel olarak Peygamber Efendimizin sünnetine tabidirler. Onun sünnetini, yaşayışına, pratiklerini takip ederler. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin etrafında, onun sünneti etrafında oluşmuş ilk muhataplar, yani e, sahabe efendilerimiz, bunların oluşturduğu yol. Bu yola işte biz ehli sünnet vel cemaat diyoruz.
Burada şöyle bir soru akla gelecektir mutlaka. Yani ehli sünnet vel cemaatin dışında Müslümanlar da mı var? Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olmayan, sahabeye tabi olmayan insanlar da mı var? Evet, böyle insanlar da var. Hatta böyle topluluklar da var. Tarih boyunca olmuş. Günümüzde de mutlaka var, biliyoruz. Ehli sünnet vel cemaatin dışında onları kabul ediyoruz dolayısıyla. Sünnete ve e, sünnete ve sahabe mesleğine, sahabe yoluna tabi olmayan, sünneti göz ardı eden, sünneti kabul etmeyen, hatta Kur'an'ın yorumlanmasında bile sünneti nazarda tutmayan, onu bir tarafa bırakan, tamamen Kur'an yolu deyip Kur'an'dan, Kur'an üzerinden yaşamaya çalışan insanlar. Ehli sünnetin dışına çıkmış oluyor dolayısıyla. Çünkü Peygamber Efendimizin sünneti olmadan, Peygamber Efendimizin hayatı olmadan, onun hadisleri, onun yorumları, onun bakış açıları olmadan dinin yaşanması mümkün değil. Böyle yaşamak isteyenlere dolayısıyla ehli sünnetin dışında insanlar olarak bakılıyor. Ehli sünnet vel cemaat dediğimiz Peygamberimizin sünnetini ve e, sahabeyi takip eden, Kur'an'ı bu iki kaynakla anlamaya çalışan, sünnetle ve sahabeyle anlamaya çalışan akım ana bir akımdır, ana bir yoldur, bir otoban gibidir yani İslam tarihi boyunca. Bu iki e, itikadi mezhep ve dört e, ameli mezhep bu yolu oluşturuyorlar, bu otobanı oluşturuyorlar. Müslümanların çoğunluğu bu yoldadır, bu itikattadır, bu çizgidedir, bu otobandadır ve herkes ister Hanbeli olsun, ister Hanefi olsun, ister Eş'ari Maturidi olsun bu yolda yerini bulmuş demektir. Evet, ehli sünnet vel cemaat deyince Müslümanların çoğunluğunu kastediyoruz. Bu yolun dışında olanlar da dolayısıyla ehli sünnetin ve sahabe yolunun dışına çıkmış olarak kabul ediliyor. Evet, bu programımızda mezhep kavramını birazcık irdeledik. Terim ve sözlük manalarına baktık. Mezhebin birazcık tarihine de bakmış olduk aslında. Çeşitlerine baktık ve ehli sünnet kavramını irdeledik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere Peygamber Efendimizin, sahabe ve büyük veli zatların salgın hastalık zamanlarındaki tavsiye ve duaları bir kitapta toplandı. Salgın Hastalıklar ve Dualar kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.